Ekolojik köprüler esasen otoyolların parçaladığı doğal ve kırsal alanlardaki habitatların birbirine birleştirilmesi için kurulan ekolojik tesislerdir.
Türkiye'nin ilk ekolojik köprüsü iki bin on dört iki bin on beş yılları arasında inşa edilmiştir.
I C E olarak ekolojik köprü rehabilitasyon çalışmamızı Birleşmiş Milletler Sürdürülebilirlik Kalkınma Amaçlarından S K on üç iklim eylemi ve S K on beş karasal yaşam hedeflerini değerlendirerek gerçekleştirdik.
iki bin yirmi iki yılında yenileme projesini oluşturduk. Yenileme projemizle beraber köprümüze iki adet sulak alan, sekiz bin yüz doksan altı adet endemik tür eklemiş bulunduk.
Ekolojik köprümüzü rehabilite ederken, e, türlerin değişen iklim koşullarına uyum sağlayacak şekilde seçerek rehabilite ettik.
Köprünün her iki tarafının giriş bölgelerinde geniş açıklıklar yaratılarak cezbedici bir toplanma, davet edici ortam oluşturuldu. Köprü üzerinde trafik etkisi, gürültü ve görüntüden kaynaklanan caydırıcı etkileri engellemek için önce tekstilden bir malzemeyle örtüleme, önünde de bitki dizileriyle bir destekleme gerçekleştirildi. Yine girişlerde geçici bataklıklar oluşturularak hayvanların gelişine daha bir cazip ortam oluşturuldu, amfibiler başta olmak üzere.
Sürüngenler için ayrıca bir yol tasarladık.
Mevcuttaki habitatın sürdürülebilirliğinin sağlanması ve böylelikle yaban hayvan türlerinin otoyolumuzdan etkilenmeden yaşam alanlarına kesintisiz bir şekilde ulaşabilmelerine katkı sağlamış olduk.
Ayrıca köprü üzerine fotokapanlar yerleştirdik.
Ve fotokapanlarla buradaki geçişler kontrol edilip aksayan tarafların telafi edilmesi, zaman içerisinde desteklemeyi gerektiren yerlerin desteklenmesine dönük işlevler başlatıldı.
Fotokapanlardan görüyoruz ki yaban hayatı, e, köprümüzü kullanmaktadır. Bu bizi çok mutlu ediyor.